Ya Rabbi ölüyorum şahit ol. Sana kul olmaya adayım Allah'ım. Üstümü başımı yırtılan Hazreti Muhammed'e şikayet ediyorum bu askerleri. Sen al, Senin Beytullah'ına sahip çıkmıyor bu askerler. Ya Habib Allah şahit ol. Meleklerin şahit olsun. Ya Rab. Veysel Galani Hazretlerine sancağı verdin Habibim. Bunlar inkar ediyorlar. Bir Abdülkadir Geylani Hazretlerine verdin bunlar sancağı inkar ediyorlar. En son aradaki mübarek abiler mi bilmiyorum. En son ya Rabbi Faik Baba'ya verdiğin görevi inkar ediyorlar. Hacı Baran Efendime gideceğim bırakmıyorlar. Ya Rabbi canımı al. Eşhedü en la ilahe illallah. Jandarmalar beni öldürdü. Burada duyanlar ey şahit olun. Muhammeden Resulullah. Al, al, Neves Ali kafanız yok. Adam bitti Ölmüş şey yok. Tam bir tiyatro ya. Üzüldük ha. Şimdi artık. Şimdi gelecek. 112 gelecek. Amına sesin ya. Nereye gittiniz amına sesin? Gittik çağırmaya gittik oğlum. Ölmedi ya. Ne, ne oldu diyor? Ölmemiş. Ölmemiş ya. Hadi lan geçiyor. Vurma vurma. Kapı kapı duruyor. Hadi ben kapı aldım mı bir dinle Bir Müslüman görüyor değil mi? Yaptığı zulmü. Abi tabii görüyor. Kamera da görüyor. Görüyor görüyor. Taş Müslüman görüyor. Şahit. Allah'ım sen bilsin. Yasin. Yok yok. Sus lan. Sus. Oğlum devlet misiniz lan? Devlet var. Durun dinleyin bak ne yapıyorlar. Arkadaşlar. Ar Euzubillahimineşşeydani.